Saymak zorundasın. Sevmeyebilirsin ama saymak zorundasın.
Tamam.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici behbatların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeriatten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta ihanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevillerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Milliyet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk, 20 Ekim 1927.
Ben ERDİNÇ OMAÇ.
Ben Seçil Omaç.
Hayat Yolu'na hoş geldiniz. Sevgili dostlar, hayat yolu demek biz bireylerin bu yaşamı esnasında yaşadıkları, tecrübe ettikleri, öğrendiklerinin yoludur. Yani o yol bazen basit ve çok sade bir yoldur. Asfalt gibi böyle akar gider. Ancak ayağınıza takılan taşlar olabilir. Kimi zaman zorlu bir patika yoludur. Öyle zorlu bir yoldur ki size tepeleri açtırır, dağları fethettirir. İşte Atatürk o dağları fetheden yoldan gitti sevgili dostlar. Bu konuda ben yurt dışına büyüdüğüm için, sizler gibi lisede burada, ortaokulda okumadığım için ben sonradan bilgilerle Atatürk sevgisini kazandım. Ama eşim tabii burada doğma büyüme olduğu için eşim burada söyleyeceği çok tatlı şeyler var. Ben şimdi sözü Seçil'e bırakıyorum.
Sevgili dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün 10 Kasım, hepimizin bildiği gibi Büyük Atatürk'ümüzün bu dünyadan göçtüğü gün. Biz her zaman olduğumuz gibi her 10 Kasım'da hem hüzün, hem sevinç, hem minnet, hem saygıyla onu anıyoruz.
Tabii ki bu duygularla büyüdüğüm için bu toplumda ve Atatürk'ü bir şekilde her eğitim alanımda öğrettikleri kadar öğrenmeye çalıştığım için burada çok yüksek bir duygu taşıyorum. Heyecanımı şimdiden mahsur görün. Ve tabii bu konuda ben de bu büyük liderin bu ülke için düşündüklerini, yaptıklarını çok kısa bir şekilde içimden geldiği gibi size konuşmak istiyorum. Her şeyden önce ömrünü, 57 senesini bu ülkenin aydınlanması için harcamış Ulu Önderimiz Atatürk'ün ışığı hiçbir zaman sönmesin. Atatürk demiş ki, beni görmek demek yüzümü görmek demek değil. Benim fikirlerimi ve duygularımı anlamanız yeter. Bunu anladığınız zaman benimle birlikte olacağınıza inancım sonsuz demek istemiştir bana göre ve sonra demiştir ki, sizin başarınız bunu anladığınız zaman Cumhuriyetimizin başarısı olacaktır. Ve inanıyorum ki bunlara sahip olarak biz bu duygularla devam eder ve onu bu şekilde anlarsak ülkülerini, amaçlarını, bu ülke ve bu millet için yaptıklarını daha iyi algılar ve düşünürsek onun yolunda gitmiş olacağız. Ve bu Atatürk bilinci demek bana göre, buna sahip olacağız. Benim naciz vücudum bir gün mutlaka toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır deyip sözünü mühürlemiştir. Ben şimdi dostlar diyorum ki büyük saygı, sevgi, minnetle andığımız Atatürk'ümüzün sayesinde bugün bir Cumhuriyet kadını olarak kendime bunları söylemeyi bir borç bildim. Sağ olsun eşimin sayesinde konuşur musun dedi. Gerçekten dedim konuşurum. Bugün eğer modernsek onun sayesinde, eğer eşitsek onun sayesinde, eğer üretkensek onun sayesinde, eğer çağdaşsak onun sayesinde, eğer özgürsek onun sayesinde. Ve o yüzden biz ona büyük sevgi, büyük saygı, büyük minnet duymak zorundayız dostlar. Ve o ışık hiç sönmesin istiyorum. Her 10 Kasım değil, son 10 Kasım'a kadar tüm duygu ve düşüncelerini, tüm bu ülke için yapmış olduğu her şeyi anlamak dileğiyle büyük rahmetle anıyorum. Yolu ışık olsun.
Çok güzel konuştun Seçil'cim. Seçil'cim, benim bazı sorularım olacak. Bu birazcık Atatürk'ü irdelemek adına ve Atatürk'ün bugünkü Türkiye'sinde benim tabii üzüntüyle seyrettiğim bir enteresan bir Atatürk düşmanlığı var ve bu konuda da bazı suçlamalar var. Ama önce Atatürk'ün bu ülkeye ne yaptığını hatırlayalım.
Çanakkale Zaferi'ni hatırlayalım.
Tabii.
Yani bu ülkeyi işgalden kurtarmasını hatırlayalım. Bitmiş bir imparatorluğu bir cumhuriyete dönüştürmesini hatırlayalım. Ve bir diktatör olabilecekken, yani benim gördüklerim bu çünkü, yani arzu etseydi ölene kadar diktatörlük yapabilirdi. Ha, kimine göre yaptığı dönem, yani yaptığı şeyler de diktatörlüğe sığar gibi gözükse dahi o günün şartlarında zorunlu bazı şeyler yapmış olabilir. Ancak meclis açmış. Memleketi sadece cumhuriyet değil, demokrasiye geçirmiş. Ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş silah arkadaşlarıyla beraber. Hepsini rahmet ve minnetle anıyorum. Ancak bugün enteresan şeyler var. Mesela bazı devrimlerinden bahsetmekte fayda var. Bazı devrimleri bazı insanlar karşı çıkıyor gibi geliyor bana. Bir tanesi, hani benim de çok anlamadığım bir şapka devrimi var. Nedir o?
Evet, şimdi Atatürk'ün devrimlerini az önce söylediğim gibi Atatürk çok ileri düzeyde, üstün bir zekaya sahip bir insandı bana göre ki herkese göre de artık bu ortada. Anlayan anlıyor. Onu o devrin koşullarına ve şartlarına göre o şekilde yapmalıydı. Çünkü zamanı yoktu. Biliyordu ki bir an önce hayata geçirsin, bir an önce toplum ileri bir refah seviyesine ulaşsın, bilinci değişsin. Her şeyi vermişti çünkü. Öyle her şeyi vermişti ki ulusa kadar, ulus bilincine kadar inip o insanlara kendi bilincini aşılamaya, anladıklarını öğretmeye çalıştı. Örneğin hiç aklınıza gelmemiştir, Atatürk zamanında Etibanklar, Sümerbanklar.
Oralara geleceğim Seçil. Lütfen konuyu dağıtmayalım. Şapka devrimini soruyorum ben sana.
Ha, devrim. Evet, kıyafet devrimi.
Şapka devrimini.
Evet, nasıl yapalım? Bana göre kıyafet devrimi. O zaman Atatürk zamanında kıyafetler nasıldı? Buradan başlayabiliriz. Evet, bir İstanbul vardı, işgal altındaydı. İngilizlerin işgali altındaydı ve herkes de çok şık giyinen Osmanlı beyleri, smokinlerle, fraklarla dolaşan, çok şık giyinen de hanımlar vardı. Fakat Anadolu böyle bir gerçeğe sahip değildi. Ve Anadolu, Türk halkı üstü başı yırtık, perişan, padişah tarafından ciddiye alınmayan ve sömürülen, İstanbul'a bile pasaportsuz giremeyen böyle bir zamanda, böyle bir durumda görüyorsunuz ki hiçbir eşitlik yok. Ne kıyafette, ne ekonomide, ne düşüncede ve bunu sağlayabilmek için de elbette ki yine bana göre bu devrimi de yapmak zorundaydı. Çünkü eşit olsun istedi. Herkes modern görünsün istedi, çağdaş olsun istedi. Ve bunu da zorunlu bir şekilde yaptı. Mecbur kıldı, devrim dedi. Devrimler böyle olur. Yani devrimler.
Bir şey soracağım. Fesi kaldırıp yerine şapka Neyin simgesiydi?
Şöyleydi galiba, o fes Osmanlı'nın sembolü gibiydi.
Osmanlı'nın bitmesini ve o sembolün bitmesini mi istiyordu? Tabii insanlara belki de Cumhuriyete bir an önce ayak uydurabilmek için.
Tabii ki de. Hani diyeceksin ki fesli olunca çağdaş olunmuyor mu? Tartışılır. Ama yönetim aynı yönetim değil. Yani padişahın yönetimi tabii mutlak padişahlık değildi. O zaman da tanzimat vardı ve padişahın birçok yetkisi alınmıştı. Meşrutiyet dönemiydi. Meşrutiyette de bir şeyler zaten uyanışa başlamıştı Türk toplumunda benim bildiğim kadar. Fakat bunun hızlandırılması gerekiyordu. Eğer öyle bırakılsaydı, böyle bir lider gelmeseydi belki bu değişim fesle devam ederdi ama bana göre yine de etmezdi. Çünkü tüm dünyada değişiyordu o arada. Bence yapmış olması kıyafet devrimini, fesi kaldırıp şapkayı koyması, çarşafı veya işte o şekilde giyinenler zaten dokunulmadılar da kıyafette eşit olması, kişilerin Anadolu halkının da modern ve çağdaş giyinmesi istemesinde hiçbir yanlış yok. Toplum.
Bir suçlama da şu şeyle ilgili geliyor Seçil. Harf devrimi. Şimdi harf devrimine niye karşı çıkıyor onu da ben çok anlayabilmiş değilim. Çünkü zannediyorum bu devrim geldiği zaman Atatürk şöyle çevreye bakmıştır ve gelişen dünyanın o dönem için, o yıllar için Batı dünyası olduğunu görüp Batı dünyasının gelişimine, konforuna, ne bileyim ben daha insanca, daha sosyal bir yaşam içerisinde, bugünün Avrupa'sından bahsetmiyorum bu arada. Yani o zamanın Avrupa'sı. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış olan, pardon, tabii Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış Avrupa'sı.
Hı hı. Evet.
Ve Latin harfleri tercih etti. Şimdi bazıları diyor ki bizim zaten bir alfabemiz yok muydu? Vallahi yoktu. Çünkü arkadaşlar biz Arap alfabesini kullanıyorduk.
Biz Türk olarak yoktu dostlar.
Yoktu.
Yani bunu iyi bilmek lazım.
Hani bakın dünyanın büyük genelinin kullandığı Latin alfabesini tercih etti iletişimi daha kolaylaştırmak için. Artı Osmanlıca gibi çok zor bir lisan vardı ve sadece saltanatın konuştuğu bir lisan vardı. Türkler tebaa oldukları için zaten Türkçe konuşuyorlardı ve halkın yüzde herhalde 95'i ya o okuma yazması yoktu.
Bir kopukluk vardı, değil mi?
Ve istedi ki bütün vatandaşları okuma yazması öğrensin ve okuma yazma şeyi de seferberliği de başlatan odur.
Evet. Evet. Şimdi ben Aynen, ben şimdi onu söyleyecektim. Halk çok fakir, çok bitap. Aynen, hitap ettiği gibi gençliğe hitabesinde okuma yazma yok, bilinç yok.
İstanbul ayrı bir dünya, Türkiye'nin Anadolu ayrı bir dünya.
Ayrı bir dünya, eğitim yok. İstedi ki onlar da o eşit seviyeye gelsinler. Çünkü bir ülkenin kalkınması ancak eğitimle mümkündü
Ve okuma yazmayla mümkündür.
ve o kadar çok şey yaptı ki köy enstitülerini kurdu. Ya neler neler yaptı, saymakla bitmez. Atatürk'ü bir saatte, 10 dakikada, birkaç günde anlatamayız. O 57 senelik hayatına o kadar çok şey sığdırdı ki, o kadar çok şey vermek istedi ki, işte özüne inip bilmek, anlamak demek, benim fikirlerime sahipseniz, duygularıma sahipseniz beni anladınız diye de bir not düşmüş bize. Bakın, inceleyin, beni böyle görün demiş. Ölmüş olması hiç önemli değil. Çünkü fikirler ölmez bana göre.
Şimdi dolayısıyla ben tekrar o harf devrimine geleceğim. Arkadaşlar bugün dünyaya baktığınız zaman kendi alfabesini ya da antik alfabesini sürdürebilen çok fazla toplum yok. Var. Kim var? Yunanlılar var. Ruslar var.
Evet.
Ama Ruslar da unutmayın ki koskoca bir imparatorluktan tek bir Rusya ülkesine dönüştüler.
Evet.
Şu anda bütün Türkiye Cumhuriyetlerinde tekrar Latin alfabesine dönüş oldu.
Ortak bir alfabe bile söz konusu diyorlar.
Onun haricinde evet Arap alfabesi var. Arap dünyasını kullandığı ve dolayısıyla Batı'ya yüzümüzü dönmemizi istedi.
Evet.
Çünkü az gelişmiş ya da gelişmemiş Arap dünyasından bizi biraz kopartmak istediğini de ben şu anda kabul edebilirim. Ha, bunu doğru bulursunuz, doğru bulmazsınız o başka bir dava. Bizim burada amacımız siyaset yapmak değil, Atatürk'ü anlamak ve neler yaptığını, bu ülkeye ne gibi getiriler getirdiğini.
Yok.
Bu adam için ateist diyen çok insan var.
Evet,
Şimdi ateist, sevgili dostlar, ateist bir insan Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirtir mi?
inancı konusunda ya gidip hafızlık yapar mı? Camide vaaz verir mi? Bu topluma vermek istedikleriyle ilgili. Japonya'da ilk defa kendi parasıyla cami yapar mı?
Bitmedi, yok yok yok. Ha. Elmalı Hamdi'ye Kur'an-ı Kerim'in mealini yazdırır mı?
Hamdi Yazır'a.
Ve ölürken de
Ya dostlar, ölürken Atatürk'ün son sözü ve aleykümselam deyip gözlerini kapamasıdır. Şimdi bazı işine gelmeyen insanlar tabii ki ona ateist diyebilir, deist diyebilir, her türlü dini şeyi yükleyebilir. Ama bakınız, bir insan ölürken eğer bunları söylediyse başka bir gerçek vardır, ona bakmak lazım.
yani ruhunu teslim ederken teslim edeceği Azrail'i görür. Azrail aleykümselam der, o da ve aleykümselam deyip gözlerini hayata yumar. Şimdi Atatürk'ün yaptığını yapmadığını insan olarak mükemmel bir insan falan değildi. Tabii ki Atatürk'ün de eksikleri mutlaka vardır. Hepimizin olduğu gibi. Atatürk'ü biz idolleştirmiyoruz. Yanlış anlamayın. Bakın Atatürk'ün bize miras bıraktığı ilkelerini idolleştiriyoruz.
Kattığı değerlere sahip çıkmaya çağırıyoruz herkesi. Onu anlamaya davet ediyoruz. Tabii ki de hiç kimse şey değildir, mükemmel değildir, hiç kimse değildir ama çok özel bir insan olduğunu düşündüğümüz için ki özeldir yani bakarsanız 100 yılda bir gelen bir liderin yaptıklarına, dünyada hangi lider bu vasıflara sahip olup dünyaya gelmiştir 100 yıl içinde? Biliyor musunuz, bir İtalyan spiker Atatürk öldüğü zaman Napolyon'u ve diğer büyükleri çağırarak ayağa kalkın, yarın Atatürk geliyor karşılayın diyen bir spiker Atatürk'ün dünyada da ne kadar önemli bir lider olduğunun ispatıdır.
Mesela bazı insanlar yine tabii Atatürk'ün İngilizlerle, Fransızlarla anlaşma yaptığını falan söylüyor. Bakın sevgili dostlar, herkes Atatürk'ün ayağına gelmiştir. Atatürk kimsenin ayağına gitmedi.
Evet, biliyorsunuz değil mi? Yani kimsenin ayağına gitmemiştir.
Atatürk hiç kimsenin ayağına gitmedi. Bütün o büyük liderler dediğiniz Batı'nın liderleri Atatürk'ün ayağına geldi ziyaretine. Evet, tabii ki o da bir devlet erkanının adabı muaşeretiyle beraber karşıladı onları. Kimseye yalakalık yapmadı. Atatürk bağımsız oldu. Bağımsızlıkla ilgili ne demişti Seçil? Manda ve himaye kabul edilmez diye yani.
Evet, manda ve himaye kabul edilmez anlaşmalarında Sevr ve galiba şimdi anlaşmalarında evet bunları kabul etmemiştir.
Montreux.
Yani çok ileri görüşlü, inanılmaz ileri görüşlü, 100 yıl kadar bizden önde fikirlere sahip bir insandı. Elbette ki biz de ne demişti? Onun kadar kitap okusak, yani 3000-4000 kitap okuduğu söyleniyor varsayımsal olarak.
Kaç tane kitap yazmış sevgili dostlar?
Ve bırakın kitap okumayı, Atatürk'ün el atmadığı konu yok benim bildiğim kadarıyla.
Geometri, ilk geometri kitabını
İlk geometri terimler üretmiş, alfabeyi düzenlemiş, senin baş öğretmenin olmuş, ondan sonra sanata dair besteleri olan, güfteleri olan, film çekmeyi bile düşünüp senaryo yazan, bakın gerçekten dünyada böyle bir lider olduğunu sanmıyorum.
başkomutanın olmuş. Bir de Türklüğün bu kadar dibine inmek için bu kadar araştırma yapan, ta Meksikalara kadar değil mi?
Ya tabii özüne de çok düşkündü. Türk dil teorisi Grubunu kurup Güneş Dil Teorisi'nin üzerinde çok durdu. Çünkü onun Türklükle ilgili güzel şeyleri vardı, inançları vardı ve bu inancın da arkasından gitti. O yüzden Türk olmak ne demek, Türklük nedir'e çok takıntılıdır.
Maya Tepek'ten bahsetmek lazım değil mi Seçil mesela?
Evet, zamanında Tahsin Bey'i Mayalara gönderip, Mayaların olduğu yere, Azteklerin Mayaları incelemek üzere gönderdiğinde Meksika'ya, onu bir görevle Türk dil için, güneş dil teorisi için geçmişteki kök öz Türkçe kelimeleri araştırmasının nasıl bir bağlantı olmalı burada diye bunu bile araştıran bir adamdan söz ediyoruz. Dünyada eşi yok bana göre. Ben hayranım, her şeyine hayranım. Diyeceksiniz ki ya bu otorite oldu başımıza, işte eşimin dediği gibi diktatör.
Diktatör oldu.
Her diktatör böyle olsun ya. Mutlaka çok sevilir. Keşke. Keşke her diktatör böyle olsa. Ve bunu biliyordu, biliyor musunuz? Yıllarca İstanbul'a gelmedi o. 7 sene Ankara'da, İzmir'de, bir gün vapurda İstanbul'a dönerken kırgınım diyordu. Ve dedi ki el sallarken halka Dolmabahçe'nin önünden yanındaki yaverine, bu halk beni de asar biliyor musunuz dedi. 7 yıl buraya gelmedim. Ya işte böyle bir görüşe sahip bir lidere hep beraber sonuna kadar sahip çıkalım. İlkelerinden vazgeçmeyelim.
İzmir hikayesini anlatsana Seçil.
Şöyle bir hikayeyi de dün öğrendim. İzmir işgal edilmeden son kez işte yurttan okullarda bize öğretiliyor ya, düşmanı denize döktük, İzmir'i işgal ettik. Atatürk daha İzmir'i kurtardık.
İzmir'i kurtardık.
Atatürk daha muharebe alanındayken 15 gün var daha İzmir'in kurtarılmasına. Diyor ki yaverini çağırıyor paşaya, 15 gün sonra diyor İzmir'deyiz diyor. Tamam paşam diyorlar. Hakikaten bunlar giriyorlar. İzmir alınıyor ve sanırım Halide Edip adı var, yanına geliyor ve diyor ki paşam diyor İzmir'i aldık diyor ama diyor 15 demiştiniz diyor, 14. gün diyor aldık diyor. Bir gün diyor fazla söylemişim diyor. Peki diyor bundan sonra ne yapacağız diyor. Bundan sonra birbirimizi yiyeceğiz diyor. Bu kadar da espriye sahip, bu kadar da geleceği öngörüye sahip, espriye de sahip bir insanmış ve ben bunu duyduğumda gerçekten çok şaşırmıştım.
Ve öngörüye sahip bir insanmış. Sevgili dostlar, biz sevdiklerimizin, yani kaybettiğimiz, sevdiğimiz insanların arkasından hüzünlenmek ve ağlamak yerine onları yaşamlarıyla, yaşam tecrübeleriyle anmakla ancak onurlandırabiliriz. Bu babanız olur, anneniz olur, yakınınız olur.
Ya da çok sevdiğiniz bir lider olur. Çok sevdiğiniz bir, ne bileyim ben, dini bir lideriniz olabilir. Çok sevdiğiniz peygamberiniz olabilir. Onların ölümleri değil. Onların yaşamdan sizlere miras bıraktıkları mesajları ortaya koymak.
Ay o kadar güzel söyledin ki bunu. Gerçekten bu böyle. Çünkü insanlar şöyle bir şey diyor. Ben çok katılıyorum şu an eşime. Onlar bunları zamanlarında söylediler. O zamanların gereği ama onlar öldüler. Ya arkadaşlar, fikirler ölmüyor, yaşamlar ölmüyor, tecrübeler ölmüyor. Biz eğer dediği gibi onların fikirlerini, o yaşam şekillerini, neye karşı nasıl durduklarını, nasıl inandıklarını, nasıl mücadele ettiklerini örneklersek galiba daha iyi olacağız. Çünkü başka türlü öğrenme yolumuz yok.
Bakın yanlış anlamayın, hepimiz faniyiz. Ama bugün kimleri hatırlıyoruz biliyor musunuz? Leonardo da Vinci'yi hatırlıyoruz.
Tabii neler neler hatırlıyoruz.
Mesela bir Tesla'yı hatırlıyoruz. Bir Edison'u hatırlıyoruz.
Tabii bir Descartes'i hatırlıyoruz, bir Newton'u hatırlıyoruz.
Bir Descartes'i hatırlıyoruz. Adamlar arkalarında fikirler bıraktılar. İcatlar bıraktılar. İmgeler bıraktılar. Atatürk çok şey bıraktı. Bir kere Atatürk'e borçluyuz bu cumhuriyeti.
Koskoca bir ülke bıraktı.
Yani bir tek Atatürk'e, lütfen yanlış anlamayın. Sanki tek başına mı yaptı diyenleriniz olabilir. Hayır, tabii ki tek başına yapmadı. Halkıyla beraber. Anadolu'daki halkıyla beraber. İzmirlisiyle, Merzifonlusuyla, Adanalısıyla, Gaziantep'lisiyle, Batı Karadeniz'de çok önemli Cide'siyle, ne, Cide değil, neydi?
Evet. Aynen. Özellikle Kastamonu ve civarı, Cide ve İnegöl Kurtuluş Savaşı'nda vermiş olduğu cesaretle.
Yani ve yanlış anlamayın, o dönemle Türküyle, Kürdüyle
Tabii ilk meclisi bilmez misiniz? Diyarbakır'ın da mecliste milletvekili var, Siirt'in de var, Gaziantep'in de var. Ve bu adam
fark etmiyor sevgili dostlar. Kürdüyle, Türküyle, ama ne mutlu Türk'üm diyen, çünkü Türk'üm demek zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım demek abi.
yine bile Erdinç, biliyor musun? O meclis kurulduğunda Atatürk ben sizin başkanınız, cumhurbaşkanınız olacağım demedi. O dedikleriyle beraber oya sundu. Kendini oya sundu seçilebilmek için. Bu kadar adil, bu kadar cumhuriyet sevgisi, bu kadar demokrat bir insan yapamaz mıydı dostlar?
Bu kadar demokrat.
Yapamaz mıydı? Ama zaten yapmadı.
Yani diktatörü böyle mi olur ya? Yani.
Çünkü o bir diktatörü, bir devri kapattı. Sultanlığı devirdi. Sultanı devirdi.
Sultanlığı devirmedi seçin. Sultanlığı devirmedi.
Yani bir imparatorluk bitmişti zaten.
Hayır, yani tükenmiş olan bir halkı kurtardı.
Ya bize hep hasta adam, hasta adam deniliyordu ya o yıllarda.
Evet.
İşte o bize gerçekten bir güneş gibi doğdu.
Doğu'nun aslı adamı.
O güneşte biz hiç sönmesin istiyoruz ve bir Türk Cumhuriyeti vatandaşı ve Atatürk ilkelerini seven, koruyan, kollayan insanlar olarak da diliyoruz ki her daim bizimle olsun aydınlığı.
Sevgili dostlar, daha çok şey <laughs> konuşulur ama çok da fazla bu konuda devam etmeyelim. Biz söyleyeceklerimizi zannediyorum söyledik.
Evet.
İçimizdeki duyguları döktük. Umarım beğenmişsinizdir.
Ya,
Eğer yani umarım hep beraber güzel güzel anmış oluruz sevgili Atatürk'ümü.
bugünün anısına inanıyoruz ki siz seyredenler, takip edenler de hemen hemen aynı duyguları taşıyorsunuz.
Bugün anısına.
Taşımamak mümkün değil. Eğer yorumlarda paylaşır.
Canım taşımayan taşımıyor ama yani.
Yani tabii ki taşımayana da saygımız var. Kabul edin etmeyin, sevin sevmeyin ama saygı duymak zorundasınız. Az önce saydığım değerler yüzünden. Çünkü özgür sen ona borçlusun. Çünkü bugün her şeyi yapabiliyorsan ona borçlusun. Sevmeyebilirsin ama saymak zorundasın.
Lütfen beğenilerinizle, abone olmakla, hatta ve hatta bu içerikleri paylaşmakla bu kanala destek olun. Sizlerle daha çok güzel konulara değineceğiz. Çok güzel sohbetler yapacağız. Şimdilik huzurla kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ben ERDİNÇ OMAÇ.
Ben Seçil Omaç.
Hayat Yolu bugünlük bu kadar.